Değerli spor severler, Karacabey İlçe Stadyumunda Karacabey Belediyespor'umuzun Erbaa Spor hazırlık karşılaşmasında özellikle antrenmanına misafir olan taraftarlar var. Aslında ev sahibi onlar, takım misafir gibi burada çünkü ev sahibi takım öyle bir sahiplenmiş ki mutlak galibiyet parasıyla bu hafta Erbaa'ya burada kök söktürecekler. Küheylanlar şehrine hoş geldiniz. Şimdi takım taraftarları, grup liderleri yanımızda. Önce seni tanıyalım.
Furkan Özkan ben.
Seni de tanıyalım.
Furkan Aslan ben.
İki tane Furkan yanımızda. Direkt de tutalım bir arada. Evet, Furkan Aslan'la devam edelim. Furkan Aslan, geçen hafta bir bir beraberlik var. Maça gidebildiniz mi bilmiyorum. Az sayıda bir taraftar vardı. Ama İstanbul'da Arnavutköy'de yine yalnız kalmadı takımımız. Neler söyleyeceksin geçen haftaya binaen?
Ee, Arnavutköy'de takımımız güzel bir mücadele verdi. Ee, tabii sonuç istediğimiz gibi pek olmasa da bir puan bize deplasmanda yeterliydi. Tabii bazı hakem hataları olsa da yine güzel bir sonuçla dönmüş olduk Karacabey'e. İnşallah bu hafta daha güzel bir sonuçlar alıp üç puanı hanemize yazdıracağız.
Evet, hemen diğer Furkan'a dönelim. Sen geçen haftayı kısaca değerlendirirsen neler söylersin takımımızla ilgili?
Bu fragman. Film daha başlamadı. Hem tribünlerde hem maçlarda. Hedefimiz, ilk hedef bir üst lig. Burada kalmak değil kesinlikle. Semti müdafaa, şehri müdafaa. Parolamız budur. Biz Son Kale Akıncılar taraftarı olarak içeride dışarıda her maçta takımımızın yanında olacağız. Kazanırlar, kaybederler. Vazgeçmek ve terk etmek yok.
Muhteşem. Şimdi dönelim Erbaa maçına. Yarın on dokuzda yaklaşık bu saatlerde tam yirmi dört saat öncesinde röportajlarımıza devam ediyoruz. Az sayıda bir taraftar var iş yoğunluğu nedeniyle ama yarın bu taraftar yerini alacak. Neler söyleyeceksin? Erbaa maçı ile ilgili takımın gidişatını nasıl görüyorsun?
Erbaa maçına takımımız şu anda zaten antrenmanda, gayet genç, dinamik bir kadromuz var. İnşallah bu sezon hani playoff demiyorum ama hedef şampiyonluk olsun istiyoruz hepimiz. Kadromuz gayet güzel şu anda, çok beğendik. İlk maçta gayet güzel oynadılar. İnşallah bu hafta, yarın önümüzdeki günlerde üç puanla her zaman dönmek istiyoruz. Hedefimiz şampiyonluk dediğimiz gibi. Bu kadar.
Takımımıza güveniyoruz sonuçta.
Takım sonuna kadar güveniyoruz.
Evet. He.
Kadromuz çok güzel.
Hemen döndük. Sen neler söylüyorsun Erbaa karşılaşması ikinci hafta? dört puan olur mu puanımız grubumuzda?
Vazgeçmek yok. Niyetimiz kazanmak. Zaten beraberlik için hiçbir maça çıkmamak gerekiyor. Gerek taraftar olarak, gerek yönetim, gerek oyuncu kadrosuyla. Dün akşam kendilerini ziyaret ettik. Çok güzel bir karşılama oldu. Kaptanlarımızla oturduk, konuştuk. Galibiyet parolasıyla her maça bakacağız. Biraz teknik direktör gibi konuşuyorum ama tribünde de bu iş böyledir. Biz elimizden geleni yapacağız. Takım elinden geleni yapacak. Hepimiz birlik olursak şampiyonluk uzakta değil. Gelecek inşallah.
Evet, taraftarlara neler söylemek istersin? Taraftar liderleri olarak seslendiniz. Özellikle mesajlarınız ne olabilir yarınki maçla ilgili?
Tam kadro gelinsin. Onlar adalelerini yorarken biz de boğazlarımızı yormamız gerekiyor ki destek olalım. E biz on ikinci taraftarız. Yani biz on ikinci kişi olarak sahaya her türlü katkımızı vermemiz gerekiyor ki kazanabilelim. Ve bunu en yüksek şekilde hissettirmek için kenetlenmemiz gerekiyor. Bütün şehirden tek istediğimiz şu ki gelin.
Evet.
Birlik olalım, beraberlik olalım. Burada şampiyonluğu hep birlikte kutlayalım. Çünkü ikinci lige çıkarken hatırlarsınız ki kutlayamadık korona dönemi yüzünden. Şimdiki şampiyonluğumuz birinci lig şampiyonluğu olsun. Bodrum'da kaçan bir playoff finali vardı. Ona binaen bu sene inşallah direkt şampiyonlukla buradan çıkarız ve P T T'de Karacabey'i her yere duyururuz. Niyetimiz bu.
Teşekkür ederim. Hemen sana dönelim duygularınla. E, taraftar olarak taraftarlara neler söylemek istersin bir lider olarak?
Şimdi arkadaşlar ben size şunu söylemek istiyorum öncelikle. Bu Karacabeyspor bizim sporumuz, bizim takımımız. Hepinizi tekrardan ben tribünlere çağırıyorum. Takımı yalnız bırakmayalım. Biliyorsunuz Karacabeyspor'un taraftarı Türkiye'ye ismini duyurmuş bir taraftardır. Tekrardan bu tribünleri doldurmak için elimizden gelenin fazlasıyla elimizi taşın altına koyalım. Bu şekilde hani yarım yamalak olmuyor. Herkes tekrardan gelsin. Tekrar coşkulu bir şekilde en güzel bir şekilde takımımıza desteğimizi çıkalım. Küslük olmaz. Herkes gelsin burada. Birlikte tribünlerin hepsini dolduralım. Çok güzel bir tribün yapalım inşallah bu sezon.
Evet, teşekkür ederiz. Bu desturla inşallah takımımız da üç puanı alır. Taraftarlarıyla yine kendi saha ve seyircisi önünde güzel puanlarla yoluna devam eder. İkinci hafta dört puana ulaşır umuduyla. Teşekkür ederiz arkadaşlarımıza da.
Sizler de hoş geldiniz.
Evet, Bursa'da medya olarak her zaman yanınızdayız arkadaşlar.
Ayağınıza sağlık.
Mesajlarımızda, röportajlarımızda, takım detaylarıyla birlikte sizlerle olmaya çalışacağız. Başarılar şimdi. Teşekkürler.